Osmangazi Belediyesi yayaların güvenli şekilde karşıdan karşıya geçebilmesi için Doğanevler mevkiindeki üst geçidi hizmete açtı.
Osmangazi Belediyesi, Doğanevler ve Yıldızevler mahallelerini birbirine bağlayan üst geçidi, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin katılımıyla hizmete açtı. Kentsel dönüşüm çerçevesinde kentteki imar planlarını anlatan Recep Altepe, yeni dönemde yapılacak çalışmalara da değindi.
Bursa'nın tamamında, Bursa ilinin tamamında ana caddelerde ne kadar üst geçit varsa rastgele yapılmış, böyle özenle dizayn edilmemiş ne kadar üst geçit varsa son yapılan devlet yapıları dahil hepsinin artık düzenlenmesi, estetik hale gelmesiyle ilgili proje yapıyoruz. Tamamını da elden geçireceğiz. Gerçekten her konuda çalışmalarımız var. Bursa olarak yerel yönetimlerde bu dönemde gerçekten altın çağını yaşıyor. Artık yerel yönetim deyince örnek Bursa'dan verilmiş oluyor. Türkiye'de en çok ismi duyulan şehir artık yerel yönetimlerde belediyecilikte Bursa.
Bu tür projeler bundan sonraki süreçte merkezdeki yaşamın kolaylaşması, trafiğin rahatlaması açısından çok önemsiyoruz bunları ve bunlar üzerinde ciddiyetle çalışıyoruz.
Son günlerde yaşanan kötü hava koşulları